Sevgili arkadaşlar, herkese güzel bir hafta sonundan daha merhaba diyorum. Sizlere bugün Facebook Pixel Kodu nedir, e, ne işe yarar, e, nasıl kurulur, bunlardan aşama aşama bahsedeceğim. Hazırsanız ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Facebook Pixel Kodu nedir? Şimdi Facebook Pixel Kodu sizin Facebook tarafından üretilen ve sizin web sitenize e, ekleyerek kullandığınız, e, web sitenizi izlemeye yarayan, reklam çıktığınızda işte bu reklam verilerini size aktaran, dönüşümlerini size aktaran bir kod yapısıdır, parçasıdır. Yeniden pazarlama yapacaksınız. Örneğin remarketing. E, bu kodları izleyen web sitesindeki müşterilerin hareketlerine, analizlerine bakarak size e, yönlendiren, e, raporlamasını yapan kod parçasıdır. Mesela konuyu biraz daha açalım diyelim. Web sitenize Pixel kodunu eklediniz. Head bölümüne eklediğinizde web sitenizin tamamını izleyebilirsiniz. Fakat sizin iki tane kategoriniz var. A kategorisi ve B kategorisi web sitenizde. E, bu satışla alakalı da olabilir ya da bir blog yazısı da olabilir. Örnek veriyorum, iki tane blog yazısı yazdınız. Bu iki blog yazısını da e, ilgili reklamlarda çıkıyorsunuz. Fakat bunu hedef kitlesini ayrı tutmak istiyorsunuz. İki konu da birbirinden bağımsız. Bir tanesi satışa götürüyor, bir tanesi bilgilendirme amaçlı bir yazı. Siz bu e, Facebook'taki o pixel kodunun özel kodlarını e, bloğun birine, diğerini de bloğun diğerine yerleştirirseniz e, Facebook size bunları ayrı ayrı e, raporlayacağı için hedef kitleleri de farklı olduğundan nokta atışı o hedef kitleye reklam çıkabilirsiniz. Açıkçası mantık çok basit arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Teknik kısma geçiyoruz. Yine web sitemizin e, Meta Business Suite ana panelini açtık. Bu arada bu Meta Business Suite paneli yenilendi. Şu an ben de yeni şeye geçmedim. E, bilginiz olsun. Sonraki videolarda yeni arayüzü görebilirsiniz. Arayüz yenilendi. Görüntüsü de yenilendi. E, buraya reklam yöneticisi kısmına tıklıyorum. Bu sizde yok. Bunu nasıl yaptığımı hemen söyleyeyim. Düzenle bölümü var. Buna tıklıyorsunuz. Şuradan e, reklam yöneticisi tik yaptığınızda kaydete bastığınız zaman bu buraya geliyor ana panelinize. Hemen şu bölümden işletme ayarları kısmına tıklıyorum. Buradan da arkadaşlar veri kaynakları bölümünden piksellere tıklıyoruz. Pikseller bölümüne geldik. Şimdi burada e, çok basit. Burada sizde iki tane, bende iki tane piksel var dikkat ederseniz. Sizde bunların ikisi de olmayacak. Sıfırdan açacağımızı düşünüyoruz. İkisi de sizde olmayacak arkadaşlar. Bunu nasıl açacaksınız? Hemen şurada ekle butonu var. Ekle butonuna tıklıyorsunuz. Pikselinize isim veriyorsunuz. Web sitenizin U R L'sini giriyorsunuz. Devama tıklıyorsunuz. Sizi yönlendiriyor. U R L'yi şey, e, pikseli kuruyorsunuz. U R L'yi girdikten sonra. Ben burada geçersiz pikseli daha önce kurmuştum. Fakat e, sizinle birlikte tekrar yapmak için bir daha kurdum. Alfabe Dijital Pixel diye. Üzerinde de zaten dikkat ederseniz uyarı var. E, burada benim iki tane pikselim var. E, Uyarı olan zaten şu anda aktif değil. Kurulumuna devam et diyor. Dikkat ederseniz hiç hareket almadı diyor. Birlikte kurulacağız, kuracağız şu anda. Pixel kurulumuna devam et diyorum. E, iki tane seçenek çıkıyor. Meta Pixel'i kod kısmını kullanacağız. Yani müşterinizin internet sitenize etkileşimde bulunurken e, internet olayları vesaire diye Pixel kodunun kısmına bu şekilde giriyoruz. Öncelikle bir kod ekleme yöntemini göstereceğim. Diğerinde ortak bir entegrasyon kullanıyorsanız onu göstereceğim. Biz kodu manuel olarak yüklüyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya girdik. Burada diyor ki kodu kopyalayın. Kopyaladık. Kod şurada gördüğünüz gibi. Bunu şimdi Pixel kodunu üst bilgi kısmının en altına, head etiketinin hemen üstüne yapıştır. Yani şu kapatmış head etiketini e, kapan, kapanışın bir üstüne yapıştır diyor. Bunu nasıl yapıyorum göstereyim size. Şimdi eğer WordPress kullanıyorsanız sizle birlikte burada e, nasıl yapıldığını göstereceğim. Ama mesela örnek veriyorum OpenCart. OpenCart kullanıyorsanız ya da özel bir yazılım kullanıyorsanız tabii ki bunun yöntemleri, e, klasörleri vesaireleri, header bölümü hepsinde farklı. Header bölümünü bulmanız gerekecek. E, onu da ben WordPress'te hemen göstereyim. Görünüm kısmına geliyorsunuz. Burada tema dosya düzenleyicisi yazıyor. Tıklıyorsunuz hemen. Burada arkadaşlar sağ taraftan header yani üst bilgi bölümünü bulacağız. Bakın zaten footer alt bilgi. Ee, şöyle göstereceğim size. Header P H P. Tema üst bölümü diyor. Üst bilgi üst bölümü header P H P olarak buna tıkladık WordPress'te. Şimdi head etiketinin kapanışın bir üstüne yapıştır dedi bize, değil mi? Ben zaten Alfabe Dijital'e daha önce yapıştırmamıştım. Şimdi hemen size söyleyeceğim. Bakın açılışı burada yapmış. Biz kapanışı bulacağız. Taksim işaretiyle. Bakın kapanış da hemen burada. Daha altına zaten dikkat ederseniz inmiyor. Bize ne diyordu? Kapanışın hemen üstüne bu kodu yapıştır. Okey, yapıştıralım. Şöyle iki tane enter yaptım. Kod diğerinden, önceki koddan ayrışsın diye ben her zaman bir tane boşluk bırakıyorum. Buraya yapıştırdım. Bakın Meta Pixel kod diye geldi. Burada zaten sizin kodunuz nerede hemen onu söyleyeyim. Sizi ilgilendiren kısım arkadaşlar aslında Pixel kodunuz sizin hemen burası. Bu kod sizin, yani müşteri kodunuz, müşteri Pixel kodunuz bu. Şimdi buraya dosyayı güncelleye basıyorum. Bu kadar. Şu anda yükledim. Bunu da e, analizini nasıl yapacağım hemen size söyleyeyim. alfabe dijital nokta com web siteme geldim. Ya bu buraya yüklendi mi yüklenmedi mi bilmiyorsunuz. Bakın şurada iki tane yeşil e, hemen şey çıktı. Tıklıyorum buna. Bunu Google Chrome'dan Google Chrome'a şöyle e, Facebook Pixel Helper yazarsanız bunu hemen uzantı olarak Facebook'unuza ekleyebilirsiniz. Bakın ben de zaten ekli. Chrome'dan kaldır diyor. Kaldırmadım. Ekli olduğu için arkadaşlar ekli olduğunu buradan görebiliyorum. Bunu hangi siteye girerseniz girin. Bakın Pixel I D'si diyor ki bu beş yüz altmışla bitiyor. Ben size biraz önce neyi göstermiştim? Bakın sonu beş yüz altmışla bitiyor. Şu anda web sitemizin içerisine Facebook Pixel kodunu ekledik. Arkadaşlar aslında video bu kadar basit. Yani e, yapacağınız işlem bu. İşletme ayarları bölümümüze geldiğimiz zaman Alfabe Dijital Pixel'de başta şurada kırmızı e, şey vardı, ibare vardı, simge. Şu anda biz kodu web siteme kurduğum için diyor ki e, yeşil oldu. Aktif son on iki dakikadır diyor. E, biz Pixel'le senin web siteni izliyoruz diyor. Şimdi Pixel'lerden sonra neler var? Aslında olay yöneticisi ve olay kodları var. İlk başta bahsettiğim gibi bu olay kodlarını web sitenizin ilgili bölümlerine, izlemek istediğiniz kategorilere eklediğiniz zaman o kategorileri rahat bir şekilde ek-, e, izleyebiliyorsunuz. Ama benim konum açıkçası bu videoda bu değil. Video çok uzayacak. Biz Pixel'i nasıl kurabiliriz? Şimdi ikinci yöntemi söyleyeceğim size. Hani en başında çıkmıştı ya karşımıza. İşte bir ortak kullanarak ya da manuel yükleyin. Şimdi biz bir ortak kullanarak bunu yüklemeyi düşünüyoruz. Nasıl mı? Anlatayım. WordPress'i yine açtınız. Buradan hemen eklentiler bölümüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Eklentiler bölümüne tıkladığınız anda yeni ekleye tıklıyorsunuz. Yeni ekleden de hemen şu eklentilerde ara kısmına Facebook Pixel yazıyoruz. Facebook Pixel yazdık. Şimdi Pixel'de de şöyle, WooCommerce kullanıyorsanız WooCommerce'da şu, e, WordPress'in e-ticaret eklentisi. E-ticaret yapacaksanız bunu yükleyin. Yapmıyorsanız bunu yükleyin. Şimdi kura basıyoruz. Ben şu anda web sitemde e-ticaret yapmıyorum. E, o yüzden Facebook for WordPress e, olan eklentiyi yüklüyorum. Eklenti web siteme kuruldu. Burada dikkat ederseniz etkinleştir diyor. Etkinleştire bastım. Beni eklentiler bölümüne atacak. Eklentiler bölümüne attı. Ee, burada gördüğünüz gibi WordPress için Facebook diyor. Şimdi arkadaşlar bunu ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Kurulum aşamasına geçtik. Dikkatlice izleyin. Karşınıza Get Started bölümü çıkıyor. Get Started bölümüne de tıkladım butonla. Hemen size böyle dikkat ettiğiniz gibi, bu arada Facebook'unuz açık olsun. İlişkilendirip direkt hesabınızı buluyor zaten. Ee, Ali Kalem olarak devam ete bastım. Yine devam diyorum. Buradan dikkat ederseniz e, hangi şeyleri seçeceğinizi, sayfa, Facebook sayfasını, Business Manager kullanıcısını vesairesini buralardan seçebiliyorsunuz. Mesela Meta Pixel'i bölümü var. Hangi pikseli seçeceğinize siz karar veriyorsunuz arkadaşlar. Mesela dikkat edin. Size ne demiştim? Geçersiz pikselim var demiştim. Zaten pikseli şöyle tıklıyorum hemen. Gördüğünüz gibi seçebiliyorsunuz. Yani biz beş yüz altmış yazanı zaten web sitesinin içerisine gömmüştük. E, devama basıyorum. Tekrar devam diyorum.
Burada da ileri dediğimde WordPress app Facebook'a bağlanıyor diyor. Burada da sizi zaten hemen onlar da size satış yaptırmaya çalışıyor. Reklam oluştur diyor. Biz bitti diyeceğiz. O kısımları daha zaten ilerleyen derslerde göstereceğim. Bittiye bastık. Son olarak bize bir uyarı veriyor. Diyor ki hani bu siteye güveniyor musunuz? Erişim vesaire. Ben buna evet güveniyorum dedim. Confirm diyorum. Size Facebook Pixel'inin nasıl yükleneceğini bir ortak aracılığıyla da ikinci yöntem olarak gösterdim. Ee, bakın burada ayarlar bölümü var. Hemen buraya Facebook kısmı e, gelmiş bulundu. Şu anda e, WordPress aracılığıyla da e, bu işlemi tamamlamış olduk. Şimdi sizden e, size şunu da göstereyim. Hani çalışıyor mu çalışmıyor mu? Görünüm kısmına geliyorum ve e, tema düzenleyici bölümünden ilk eklediğimiz manuel kodu kaldıracağım. Hemen burada e, header bölümü, şurada tema öz bölümü. Tıkladım, açıldı. Pixel kod. Bu da hemen şurada gördüğünüz gibi kopyalıyorum. Şöyle siliyorum. Dikkat ederseniz sildim. Şimdi dosyayı güncelle diyorum. Bakalım diğer uygulama çalışıyor mu çalışmıyor mu testini yapacağız. Hemen alfabe dijital nokta com yazdım. Bakalım gördüğünüz gibi helper çalıştı. Üstüne tıkladığım zaman da dikkat ederseniz kodum yine ikinci yöntemle de şu an web sitemizde düzgün bir şekilde çalışıyor. Sizlere bugün Facebook Pixel kodunun nasıl kurulacağıyla e, alakalı genel olarak bir bilgi verdim. İki yöntemi de sunduk. Aklınıza takılan kısımları e, yorum olarak bırakabilirsiniz. Kanalımı takip etmeyi, e, bildirimleri açmayı unutmayın. E, Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.